Her muhabbetin patronu olmak ister misin? İşte psikolojik üstünlük kurmanın yolları. İlk olarak, göz teması kur. Bu, özgüvenini gösterir ve kontrolü sende tutmanı sağlar. Sonra, karşındakinin ismini sık sık kullan. Bu, samimiyet oluşturur ve onlara kendilerini önemli hissettirir. Karşındakinin beden dilini hafifçe yansıtmayı unutma. Bu, bir bağlantı ve güven hissi yaratır. Ve işte önemli bir nokta. Sakin ol. Baskı altında soğukkanlılığını korumak sana üstünlük sağlar. Son olarak, açık uçlu sorular sor. Bu, odağı onlara kaydırır ve sana daha fazla kontrol verir. Bir dahaki sohbetinde bu ipuçlarını dene ve sihrin nasıl gerçekleştiğini gör. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.